Size ama çünkü tek fotoğraflarınız lazım.
Birlik Başkanımız, Daire Başkanımız da teşrif ettiler. Atlara Hayvan Hastanesi tekrar özellikle vurgulamak istiyorum. Başından sevgili Elif'in plaketini daire başkanımızdan rica edelim. Sevgili Sefer Ali Başkanımızın yanına giderseniz hemen sizin de plaketinizi Ali Başkan. Aort geliyor Murat buraya. Mahmut Keskin burada mı? Mahmut Kemal Eker. Kemal buralardaydı. Birazdan veririz Kemal'e. Yüksel, Yüksel Vet Klinik Hayvan Hastanesi. Vet Klinik bir tane. Emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Akife Kaya'yı rica ediyorum. Yine Birlik Başkanımız oradayken kendilerinden rica edeceğim. Tekrar Hayvan Hastanesi'nizi verirseniz. Sevgili baş, başkanımdan ve daire başkanımdan birlikte almak isterim. Esra niye gelmiyorsunuz? Ne güzel sunum yaptınız. Lütfen buyurun. Biraz birazdan sonra paylaşayım.
Üç gün sürecek bu toplantı. Dün başladı. Bugün devam ediyor. Bu bir sektörle buluşma toplantısı. Önemli olması ilk defa bu toplantı düzenleniyor. Biz de Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak veteriner hekimliğin bir vizyonunun ortaya konması ve geleceğe dair bir takım yapılanmaların içinde olduğumuz dolayısıyla bu toplantıyı önemli bulduk. Son yıllarda hem Avrupa'da hem ülkemizde petle üzerine hayvan hastaneleri hızlı bir şekilde talep üzerine arttı. Yani bundan yirmi otuz sene önce ülkemizde doğru dürüst böyle tek tük hayvan hastanesi ve büyükbaşa çiftlik hayvanlarına hizmet veriyordu. Şimdi ihtiyaca binaen dünyadaki gelişmeler, ülkemizdeki taleplere göre arkadaşlarımız da pet üzerine ağırlık verdiler ve hastanelerinin büyük çoğunluğu pete hizmet veriyor. Yani evcil hayvanlara hizmet veriyor. E, kamuda görev yürüten meslektaşlarımızla ilgili veteriner hekimlerin önemli problemlerinden bir tanesi kamuda istihdam problemi. E, epeyden beri Tarım Orman Bakanlığı ki ana bakanlıktır, E, Kontrol ve denetim hizmetlerinin layıkı bir şekilde yerine getirilmesi ve Türkiye'deki hayvan hastalıklarından eradike edilebilmesi, onlardan kurtulabilmemiz için e, yeniden hem kamuda hem de serbest çalışan veteriner hekimlerin görev tanımlarının özellikle biz birlik olarak talep ediyoruz. Tefrik edilmesi lazım. Bu noktada bakarsanız evet kamuda, kamuda veteriner hekim ihtiyacı var ve veteriner hekimler de bir an önce kamuda istihdam için bakanlıktan haber bekliyor. Evcil hayvanların beslenmesinde bir artış biz gözlemlemedik. Sadece Covid'in başlangıcında sanki hayvanlardan, evcil hayvanlardan insanlara bu etken bulaşır düşüncesiyle, daha doğrusu endişesiyle insanlar evlerindeki hayvanları kedi köpek sokağa terk etmeye başladılar. Ama bu konuda biz çok uğraştık, yani çok çalıştık. Bunun yanlış olduğunu, çünkü bu virüsün, bu etkenin hayvandan insana değil, insandan hayvana bulaştığı dünyadaki bilimsel tespitler var. Dolayısıyla da herhangi bir endişelenecek konu yoktur. Bazen e, kamuoyunda bilgi kirliliğine sebebiyet veren paylaşımlar oluyor. Bunları da doğru bulmuyoruz. İnsanları endişe sevk ediyor ve geçen yıl e, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran aylarındaki o terk etmeler e, son derece azaldı. Yani şu anda yok denecek kadar bizim tespitlerimize göre bir hale geldi. Bu da sevindirici e, bir durum. Veteriner hekimler hayvan sahipleriyle işte çiftlikte, ahırda çok yakın mesafede. Bir de kliniğine gelen kedi, köpek ya da diğer hayvanlar için siz hayvanınızı şöyle bırakın üç metre geride durun falan diyemediler. Ve e, kısıtlamanın da, dan da muaf olarak çalıştıkları için yüzlerce arkadaşımız, meslektaşımız şeye yakalandı. Covid on dokuza yakalandı. on sekiz meslektaşımız da hayatını kaybetti. Bu arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Tamam, olur. Az önce söyledim. Belki.